Evet arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Benden çok istemiş olduğunuz mutfak turumla karşınızdayım arkadaşlarım. Ee, biliyorsunuz bu evi üç dört aydır yeni, yani üç dört ay oldu bu evde yaşayalı. Ee, yeni taşındık. Yeni ancak düzen oturtturabildim mutfağımda. Ben de e, bu sebepten dolayı şimdi düzenimde oturmuşken sizlerle mutfağımı paylaşmak istedim. Ee, diğer eski evimin de mutfak turu var. Merak edenler olursa onu da üst kısma bırakırım. Ee, oradaki mutfağım küçüktü. Ee, küçüktü ama ben değerlendiriyordum ve çok seviyordum.
E, ama bu mutfağıma geçince, yani buradaki evimdeki mutfağımda e, daha çok e, sevindim, daha çok mutlu oldum. Neden derseniz gerçekten geniş mutfak rahatlıkmış. Burayı daha çok sevmeye başladım açıkçası. Çünkü e, iki tane kocaman bir tezgahım var. Rahat rahat hamur işlerimi işte, e, tatlılarımı, böreklerimi yapabiliyorum, açma işlemlerimi. Tezgahım büyük olduğu için. Yani ben de çok seviyorum böyle börek açmalar, tatlılar yapmalar, poğaçalar yapmalar derken o yüzden rahatlık oluyormuş bu mutfak. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi iki taraflı dolaplarım var. Oldukça rahat ve kullanışlı bir mutfak. Evet arkadaşlarım, yani buraya geldiğimde, bu eve bakmaya geldiğimde şüphelendim. Yani Amerikan mutfaklı salonu kullanabilir miyim diye. Daha sonrasında eşim de dedi ki yani daha güzel olur, daha samimi oluruz. En azından sen çünkü mutfaktan çıkmıyorsun. En azından gözümün önünde yapmış olursun işlerini dedi. Doğru, yani gerçekten günümün çoğu e, mutfakta geçiyor. Özellikle şu çalışmadığım dönemde e, öğlen bir giriyorum mutfağa, e, akşamları çıkıyorum. Yani iftar sonrası çıkıyorum. Şu anda Ramazan olduğundan dolayı diyorum. E, sahurda, gecede mutfaktayım. Hep mutfakta günümüz geçiyor. Çalıştığımda da hafta sonları mutfakta geçiyor. Yani o yüzden benim için e, ev bakarken, biz e, ev bakarken en önemli şey bizim için mutfaktı. Benim için. E, o yüzden de burayı tercih ettik. Kullanışlı mı derseniz gerçekten çok kullanışlı. Yani e, inanın şöyle bahsedeyim, dolapların çok olması beni çok rahatlattı. E, diğer tarafta çok tıkış tıkıştım, kullanmadığım eşyalarım, yatak odamı e, böyle koliler halinde duruyordu, sanki yeniden çeyiz çıkacakmış gibi evden. O yüzden e, gayet rahat rahat böyle bol bol ferah ferah yerleştim. E, şimdi mutfağın halısını bahsedecek olursak, ve e, mutfağımda böyle beyaz bir halı tercih ettim. Dolaplarımın rengi krem rengi. E, beyaz zor olmuyor mu, krem rengi zor olmuyor mu diyecekseniz evet zor oluyor ama e, bu halıların biliyorsunuz yıkanma özelliği olduğu için benim için bir problem olmuyor. Her hafta, iki haftada bir atıyoruz yıkamaya. Ee, öbür halımı da kullanıyorum. Onu kalın olduğu için kışın tercih ediyorum ama yazın böyle ince halı hoşuma gidiyor. Avizem de bu antredeki avizem benim. Diğer tarafta, yani bunu buraya uygun e, gördüm. Şıkır şıkır olsun istedim. E, buradaki üçlü e, avize ise yani ev sahibi yapmış bunu burada. Almak istemedim dedi. Böyle eğer kullanmak istemiyorsanız çıkartıp kendi zevkinize göre kullanırsınız dedi. Daha sonra ben baktığımda güzel duruyor, hoş duruyor, şık durduğunu düşündüğüm için de e, almak istemedim. Tezgahıma gelince, tezgahıma gelince de böyle bir ada yapmış mutfağa ve bu çok güzel duruyor. Yani bu ada olmasaydı belki bu mutfak, e, böyle bir mutfaklı evi tercih etmezdim açıkçası.
Ee, burada bütün işlerimi yapıyorum. Yeri geliyor yemeğimizi karşılıklı eşimle burada yiyoruz. Burayı böyle değerlendirdim arkadaşlarım. Suyumuz, dekoratif şöyle bir çiçek koydum. Böyle burada her zaman ya kekimiz ya poğaçamız ya böreğimiz bulunur. Seviyoruz iftardan sonra atıştırmayı. Böyle bir buraya sunumluk yaptım. Şöyle yeri de gösterecek olursam arkadaşlarım, burası fayans değil parke. Emin olun parke daha kullanışlı fayanstan diye düşünüyorum. Çok rahatlığı var. Hemen siliyorsunuz, geçiyorsunuz, mis gibi parlıyor parkenizde. Şimdi e, kamerayı ben devraldım arkadaşlarım. Böyle daha rahat dolap içlerini göstereyim diye düşündüm. Buraya böyle dekoratif yine bir çiçek yerleştirdim. Burada sıvı yağdanlığımı koydum. O vardı, kullanmıyordum uzun süredir. Siyahken buraya da siyah hoş durduğunu düşündüğüm için oraya yerleştirdim. Şimdi e, üst dolap buradan başlamak istiyorum. Şöyle buradaki dolabıma, diğer tarafta baharatlıklarım vardı. E, buraya çaydanlıklarım, yani elimin sık gitmediği şeyleri koydum. Neden baharatlık koymadım diye düşünürseniz, e, diğer tarafta böyle sürekli arkalara uzanmak beni yormuştu. O yüzden burayı sadece kullanmadım. İşte cezvem, çaydanlıklarım, porselen çaydanlığım, öyle değerlendirdim yani. Burada ise ben gözüküyorum. Ee, üst katında bir şey yok arkadaşlarım. Üst katına bir şey yerleştirmedim. Dediğim gibi dolap çok olduğu için artık gerek <laughs> duymuyorum. Ama eğer olursa hani kullanmadığım eşyalar, elimin sık gitmediği eşyaları yerleştiririm. Burada e, biz taşınırken bu aspiratör vardı. Ferreri'nin aspiratörü e, salonla birleşik olduğu için mutfak buraya çift motorlu bir aspiratör yerleştirmiş ev sahibimiz ve emin olun ki hiçbir kokuyu salona yansıtmıyor. O yüzden çift motorlu olmasını çok sevdim. Gayet de kullanışlı bir aspiratör. Şöyle aşağıya indiğimizde beş ocaklı bir e, aygazımız var. Bunu da e, dediğim gibi ev sahibinin yerleştirmiş olduğu Ferra. E, benim için çok kolaylık oluyor. Çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle e, temizlenmesi de kolay. Sürekli. Zaten ben bunu kullanmadığım sürede üstüne örtü örtüyorum ki tozlanmasın diye. Temizledikten sonra örtü örtüyorum arkadaşlarım. Böyle şimdi bu tarafa gelecek olursak aspiratörün yanındaki dolabımda tabaklarım, üst katında servis tabaklarım arkadaşlarım. Salata kasem, şu ikisi ortaya koymalık. Ee, üstte düz tabaklarım, hani ortaya bir şey yaptığımda koyarım diye. Orada da yine meze tarzı koymak için daha çukur tabaklarım var. Böyle alt kata gelecek olursak burada e, büyük yemek tabağım altı, yemek tabaklarım, kasem ve orada da pasta tabaklarım var.
Burası böyle. Ee, şu üstteki renk ayrımını yapmam lazım. Dokunmadım inan olsun. Şimdi yanındaki dolaba geçtiğimizde ise burayı da şöyle değerlendirdik. Yukarıda arkadaşlarım e, bambu sunumluklarım var. Yanında büyük salata kasem var. Şöyle aşağı indiğimizde su bardaklarım, üstte cam kupalarım, burada üstte kupalarım, e, aşağıda da çay bardaklarım var. Burayı da böyle değerlendirdik. E, çoğu şeyim gelirken kırıldı, işte eskileri attık, verilecek olanları verdik derken bu kadar azaldım ve hafiflediğimi düşünüyorum. Burayı kapattığımızda bu tarafa açacak olursak şöyle. Üstte borcamlarım var. Şurada çok kullanmadığım kaselerim var. Şöyle aşağı indiğimizde burada e, kahvaltı takımlarım var. Aşağıda pembe kahvaltı takımlarım var. Burada yine cam e, saklama kaplarım var. Aş- arkada da kullanmadığım mini saklama kaplarım var. Burayı da böyle değerlendirdim. Şöyle e, buzdolabımın üstünde e, bir kapak vardı ama benim buzdolabımın boyundan sığmadığından dolayı oraya şöyle bir çiçek yerleştirdim. Poşet e, kalmış orada. Onu da e, alırım. Şöyle çiçeğim, e, dolap süslerim, buzdolabımı da buraya yerleştirdik. Şimdi alt tarafına geçecek olursak mutfağımın. Şöyle bu arada e, fırında ev sahibinin Ferre fırın, gayet memnunum, güzel, kullanışlı. Tavsiye ederim yani alacak olanlara Ferre markasını. Şöyle hemen e, ocağımın sol tarafındaki çekmecemde burada ahşap kaşıklarım, yemek yaparken çok sık kullanıyorum biliyorsunuz. Burada işte yemek koyma e, kaşıklarım var. Burada da metal olanlar var arkadaşlarım. Böyle değerlendirdim. Bir alt katına geçecek olursam burada işte baharatlıklarımı kullandım. Buraya Ikea'dan baharatlık alacağım arkadaşlarım. Bu üstü şeffaf metal olanlardan. Şu anda karışık duruyor. Değişik değişik olduğundan dolayı kapakları. İşte burada baharatlıklarımı kullandım. Şunları biliyorsunuz zaten diğer ev turumda. Tuzum, işte zerdeçalım, zencifilim. Şunların içinde de baharatlıklarım var. Şöyle. Mesela susamım var. Yani burayı böyle kullandım. Hemen böyle yemek yaparken elimden alıp direkt e, çok kullanışlı oluyor. Dediğim gibi burayı bir düzenleyeceğim. E, bu durumlar düzelsin. Ikea'dan baharatlık takımı alacağım. Alt katına geçecek olursak da alt katında da şöyle ikili sürekli kullandığım Amerikan servislerim var. Havlularım, mutfak havlularım var. Burada da işte bir şey yaptığımda fırından çıkar çıkmaz koyduğum temiz bezlerim var. Şöyle.
Şimdi fırınımın fırınımın içinde de e, tepsim kaldı. Tepsimi yani fırının içinde tutuyorum ben. Şöyle fırınımın altındaki dolapta ise benim işte e, cupcake kap, kaplarım. Şöyle pasta e, poğaçalarda kullandığım kesme şeyim. Burada e, poğaçalarda, hamurlarda kullandığım merdane. E, burada buzdolabı poşetlerim, streç filmim, çöp poşetim. Burasını böyle değerlendirdim. Burada bulaşık makinem var. Şöyle lavabonun alt rafına geçecek olursak da şöyle açıyorum. Burada e, lavabonun üstünde sevmiyorum ben bez dursun, işte şey dursun. E, işim bittikten sonra bezimi böyle bunu sepetime asıyorum. Altta bulaşık deterjan kabı, süngerim. Bunlar kuruduktan sonra işim bitince böyle asıyorum. E, tezgahın üstünde durmasını sevmiyorum. Burada ise çöp e, kovamız var ve deterjanlarım var. Arkada ise bulaşık leğenlerim var arkadaşlar. Bunlar mutfakta kullandığım deterjanlar. Şöyle şuraya sepet astım. Yedek süngerimi. E, işte burada rulomuz var. Hemen böyle halının üstünden rulo yapmak için mutfakta kullandığım rulom var. Gırgır niyetine ben şöyle bantlı ruloları tercih ediyorum. Böyle değerlendirdim burayı da. Onun yanındaki dolapta ise benim kilerim arkadaşlarım. Kilerim derken kapalı erzaklarım tamamıyla burada. İşte kapalı kullanmadığım yağlar, peçeteler, bisküviler, içecekler. Yani burada sadece e, kapalı gıdalarımın bulunduğu bir dolap var. Buraya raf yapacak eşim. Orta raf yapacak. E, daha kullanışlı olacağını düşünüyoruz. Şimdi tezgah üstümde burada çaycımı kullanıyorum. E, burada da bulaşık teli olarak bunu kullanıyorum. Böyle açıyorum. Bulaşık elde yıkanacak bulaşıkları yıkadıktan sonra bunun üstüne koyuyorum. Şöyle geniş geniş tezgah üstümde böyle mutfağımı. Şimdi arkadaşlarım şöyle karşıya geçecek olursak da bu adanın içindeki dolaplarımı göstermek istiyorum. Dediğim gibi burayı böyle değerlendiriyoruz. Hemen altında, yani şöyle söyleyeyim, ocağın tam karşısında benim tencerelerimin bulunduğu raf var. Şöyle burada bakın, orta raf koydukları için çok rahat oluyor kullanışı. Şöyle tencerelerim, tencere kapaklarım şöyle bir düzenleyici aldım. Alt ortada da e, tavalarım, üstte de e, büyük tavalarım var. Burası sadece tencere bölümüm oldu yani.
Bunun hemen yanını geçtiğimizde burada kaşık çatallarımın bulunduğu raf var. Buradaki kaşıklığım şuraya kadar az geldi. Diğer tarafta tam oluyordu ama buraya az geldiği için ben de Trendyol'dan buraya kaşıklık söyledim arkadaşlarım ölçerek. Burası elliye kırk, yani elli santim kırk santim. O da gelecek kargoda geldiğinde beraber düzenleriz inşallah. Böyle oldu yani şu anlık biraz karışık duruyor. O gelince daha rahat, daha düzenli duracaktır. Şimdi kaşıklığımın altını geçtiğimizde burada sadece kahve fincanlarım, büyük kahve fincanlarım, işte kahve yanı bardağım, işte lokumlu koyma şeylerim, çay tabaklarım bulunduğu bir alan yaptım. Şöyle çekmece. Emin olun rahat oluyor direkt böyle. Bir alt rafına geçtiğimizde ise burada saklama kaplarımı koyuyorum. Ee, yani benim çok saklama kabım var. Neden derseniz arkadaşlar, ben çalıştığım için e, sürekli iş yerine de yemeği kendim götürmeyi seviyorum. E, kendim götürdüğüm için çoğunlukla saklama kaplarına çok ihtiyacım oluyor. Hemen koyuyorum. E, sık sık böyle kullandığım için bu kadar çok saklama kabım var. Şöyle göstereyim. Burası saklama kapları. Hemen yanına geçtiğimizde ise şöyle şu burada tepsilerim var. Misafirlik tepsileri. Burada tost makinem, kahve makinem, robotlarım burada duruyor. Alt rafında ise kek kalıplarım. Aşağıda çok kullandığım işte e, mıknatıslı tava, güveç kaplarım, güvecim. En arkada ise hiç kullanmadığım, elimin gitmediği tencerelerim var. Onları da hani böyle e, daha az kullanıyorum. Büyük olduğu için misafirlerde genellikle kullanıyorum. Hemen böyle yanına geçiyorum. Bu dolabımda şöyle açtığımızda şöyle üstten başlayacak olursak arkada kavanozlarım var. Konservelerim var işte kullandığım. Ee, konservelerimden hariç boşalan kavanozlarım var. Şöyle göstereyim. Şöyle boş kavanozlarım var. Yazın yine doldururuz Allah izin verirse. Burada kek çırpma kabım, burada da salata kurutucum var. Şöyle aşağıya geçecek olursak burada işte e, bakliyatlarımın sık kullanmadığım bakliyatlarım var. İşte şekerim, eriştem, arkada ince bulgurum, e, kahve kremamız, kahvemiz, bunlar böyle duruyor. Burada plastik bardaklarım var. Burada plastik bardaklarım, bu da bizim <laughs> kumbaramız. Yani e, cebimizde fazla olanları işten geldiğimizde hemen böyle yerleştiriyoruz. Bunlar da kalem kalmış. Lazım olursa eksik listesini falan yazarken ihtiyacım oluyor. Burada ekmek sepetim, bu da havluluğum arkadaşlarım. Havlu kağıdım bittiği için şu anda bunu böyle kaldırdım. Bunu da havlu kağıt koyuyorum. Şöyle şuraya Yerleştiriyorum. E, aşağıya inecek olursak da <laughs> bunlar da boşalmış, doldurmamışım. Video heyecanına. <laughs> E, fasulyem, işte mercimeğim, buna e, nohutum geliyor. Şöyle burada taş şehriyem, arpa şehriyem, bulgurum, pirincim, unum. Arkada Nutella'mız, balımız, kürdanımız. Şöyle bir sepetim var. E, peçetelerimi koydum. Burada da çayım, şekerim ve Türk kahvem bulunuyor. Şöyle gösterecek olursak bu dolabımızda böyle. Şimdi bu dolabın altına geçiyorum arkadaşlarım. Bu dolabın altında benim e, kullanmış olduğum büyük e, yemeklik leğenlerim var yani. Şu büyük olan, şöyle gösterecek olursak süzgeci. Altında büyük süzgeci. Şöyle e, katlanabilir süzgecim, limonlu. Şöyle minik süzgeçlerim var. Elimin sık gittiği ürünler. Bunları biliyorsunuz, yemek yaparken görürsünüz elim. Burada da plastik kaselerimiz var. Böyle burada da mısır kovamız bulunuyor. Rahat rahat dediğim gibi yerleştim. Diğer tarafta çok tıkış tıkıştı. Bunun altına gelecek olursak da e, her zaman benim bu ıvır zıvır çekmecem karışık oluyor. Düzenleyemiyorum yani, bir türlü düzene girmiyor. O yüzden buraya kuzenim bana bir fikir verdi. Şöyle sepetler alacağım. Sepetlerin içine yerleştireceğim. İşte krem şantilerimi, panelerimi, nişastalarımı böyle sepetlerin içine yerleştireceğim arkadaşlarım. Burası da bir düzene girecek inşallah. Evet arkadaşlarım, benim mutfak turum bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir diyorum. Ee, tabii ki düzenleyicilerle daha güzel olacak. İçleri daha dolu dolu olacak. Ee, şu anlık yeni yeni yerleştim. Artık yeni yeni kalıba oturtturdum diye düşünüyorum. Dediğim gibi buraya kaşık için e, düzenleyici aldığımda, o e, ıvır zıvır çekmeceme de böyle sepet aldığımda, buradaki rafa da orta raf yapıldığında, buraya da baharatlıklar metal e, alındığında gerçekten güzel olacak diye düşünüyorum. Zaten video içeriklerimde olacaktır. Bu düzen yaptıkça videolarımda belirteceğim. Videolarımda beraber yaparız arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok ama çok sevinirim arkadaşlarım. Görüşmek üzere.